Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün popcorn motif yapımını ve birleştirme tekniğini göstereceğim. Adım adım anlattığım için yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilir. Bu motifi battaniye, bere, yelek, kazak, balaklava, atkı ya da çanta gibi birçok projede kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Ne dersiniz? Ben örgü ipi olarak Baby Soft Plus kullanıyorum. Tabi istediğiniz ipliklerle siz bu motifi örebilirsiniz. Koton iplikler, pamuklu iplikler, hatta rafya ve e, kağıt iplikle de örebilirsiniz. Kullandığım tığ üç milim tığ kullanıyorum ben. Gösterdiğim gibi parmağıma ipliğimi alıyorum ve parmağıma ipliğimi doluyorum ve bir sihirli halka yaptım. Sihirli halkanın içinden tığımı geçiriyorum. Şimdi tığımın çengeline bir iplik aldım ve bir kilit yaptım. iki ve üç zincir kilitle beraber üç zincir çektim. Şimdi tığımı ipliğime doladım ve tığımı halkanın içinden geçirdim. Tığımda üç tane ilmek var. İkili trabzan örüyorum. Yani iki aşamada ilmeğimi toplamış oluyorum. Birinci ilmeğim ve ikinci ilmeğim olarak topluyorum. Buna ikili trabzan deniyor. Çengelin ucuna ipliğimi doladım ve tekrardan doladım. İki aşamada ikili trabzanımızı örmüş olduk. Toplamda başta üç adet çektiğimiz zincirle birlikte toplamda on iki adet ikili trabzan örüyorum. Örgüye yeni başlayanlar ayarlardan yavaşlatabilir ve daha net ve ağır olarak nasıl ilmek aldığımızı izleyebilirsiniz. Evet, şimdi on iki adet ikili trabzanımı çektim. Başta saydığım üç adet zincirle birlikte toplamda on iki adet ilmeğim oldu. İkili trabzanım oldu ve sihirli halkanın ipini bu şekilde çekiyorum. Sıkıca çekiyorum. Ortada boşluk kalmayacak. İpliğimizi de koparmadan çektim. Şimdi tığımı çıkardım. üç zincirin tepe noktasından, yani üçüncü zincirin tepesinden batış yaptım. Arkadan öne doğru ve ilmeğimi arka tarafa aldım. Ve bir zincir çekiyorum. Bir kilit yaptım zincirle beraber. Şimdi ipliğimi kesiyorum. İpliğimi kestim. Şimdi burada dikkatlice bakın. Bakın burada halkamızı yaptık. Sihirli halkamızı yaptık.
İlmeklerimi içeride gizliyorum ki hem görünmesin hem sağlam bir düğüm atıyorum. Sihirli halkanın ipiyle, bitiş ipiyle birlikte bir düğüm attım. Hem de sağlam olsun hem de estetik görünümünü sağlayalım. İçeride de gizleyelim ki örgümüzün artan kalanlı ipleri görünmesin. Hem sağlamlaştıralım hem de iplerimizi gizleyelim. Evet, şimdi beyaz ipliğimi aldım. Sihirli halkamı da aldım. Bakın ortadaki herhangi bir noktadan buradan bakın batış yapıyorum. Buradan batışımı yaptım. Yani trabzanın sütun noktasından batışımı yaptım. Bu şekilde bakın batışımı yaptım. Şimdi buraya tığımın çengeline iplik alıyorum. Ama ilk önce bir halka yapayım ki halkayla daha rahat olacak ee, görmeniz. Bu şekilde halka yapabilirsiniz. Ve tığımın çengeline halkayı taktım ve tığımı ön tarafa geçirdim ilmeğimle birlikte. Ve bir zincir çektim. İkinci zinciri çekmiyorum. Bakın burada ilmek toplayacağım. Toplamda altı adet ilmek toplayacağım. Aynı noktaya batış yaparak, bakın aynı noktaya batış yapıyorum bu şekilde. Alttaki ipliğimi, beyaz ipliğimi tığımın üstüne alıyorum. Bakın bu şekilde aynı noktaya batış yapıyorum. Tekrardan videoyu yavaşlattım ki daha rahat görün. Tekrardan battım. Tığımdaki bir ilmeği bir diye saydım. Batışım iki. Bakın. Üçüncü batışım. Dördüncü batışım. Beşinci batışım. Ve altıncı batışım. Bu şekilde tığımda altı tane batış yapmış oldum. İlk batışım halkayla olan halkayla ilmek almıştım. İçe çekmiştim. Onu bir batış olarak saydım. Ondan sonra beş kere batış yaptım ilmek toplayarak. Şimdi tığımın çengeline iplik doluyorum ve hepsinin içinden geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Toplamak için, yani kilit yapmak için bir zincir çektim. Bir zincir çektikten sonra, kilidimi yaptıktan sonra iki adet yine zincir çekiyorum. bir ve iki. Yani kilitle birlikte üç adet zincir çekmiş olduk.
Bunu biraz yavaşlattım anlayın diye toplamda kilitle birlikte üç adet zincir çektim. Şimdi yine tığıma ipliğimi doladım. Hemen yanındaki sütunun noktasına batış yapıyorum. Hiç ilmek atlamadan yanındakine batış yaptım. Tığımda bir tane ilmek vardı. Şimdi tığımda üç adet oldu. iki, üç, dört ve beş kere batış yapıyorum. Tığımda bir ilmeğimiz vardı. İlmekten sonra beş kere batış yaptıktan sonra tığımın çengelini iplik doluyorum ve bir zincir çekiyorum. Kilit zinciri çektim ve bir, iki zincir daha, toplamda üç zincir çektim. Hemen yanındaki sütun noktasına yine batış yaparak bir, iki, üç, dört ve beş. beş kere batış yap-, yapmış olduk. İl-, tığımızda bir ilmek de vardı. Onunla da altı ilmek olmuş oldu. Ve şimdi burada iki zincir çekmiştim. Üçüncü zincirimi de çekeyim. Şimdi köşe, köşeyi oluşturacağım için burada aralarda üç zincir çekmiştim. Köşede beş zincir çekmiş oluyorum. Motifte gösterdiğim gibi aralarda üç zincir, köşede beş zincir çekmiş oluyoruz. beş zincir çektim, köşeye yapıyoruz. Hemen yanındaki trabzanın tepe noktasına batış yapıyorum hiç atlamadan. Tığıma ilmek doladım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş kere batış yapmış oldum. Şimdi tığımın çengeline iplik dolayıp hepsinin içinden geçiriyorum ve bir zincir kilit yapıyorum. bir, iki, üç kilitle birlikte üç zincir çekmiş olduk. Tığıma ilmeğimi doladım. Hemen yanındaki noktaya batış yapıyorum atlamadan. üç, dört ve beş kere batış yaparak tığımın çengeline iplik doluyorum. Hepsinin içinden geçirip bir zincir çekiyorum, kilit zinciri. Daha sonra iki ve üç zincirle bu noktadaki ipliğimi de arada geçirmiştik biliyorsunuz. Onu artık yeterli olmuştur. Onu kesiyorum, artık sökülme yapmaz. üç zincirimi çektim. Hemen yanındaki noktaya batış yapıyorum. Hiç atlama yapmadan beş kere batış yapıyorum ve çengelime iplik doluyorum. Bir zincir. Şimdi yine köşeye yapacağımız için üç, beş tane zincire tamamlayacağım. Aralarda üç zincir çekmiştik. Köşede beş zincir çekmiştik. Şimdi dört ve beş zincirimi tamamladım. Şimdi tığıma ipliğimi doluyorum ve hemen yanındaki boşluğa batış yaparak, noktaya batış yaparak beş kere batış yapıyorum. Tığıma ilmek toplayıp beş tane batış yaptım ve Hepsinin içinden geçirip bir kilit zincir yaptım. Şimdi arada üç zincir olmuş oluyor. Kilitten sonra iki zincir daha çektim. üç zincir çekmiş oldum. Hemen yanındaki boşluğa beş kere batış yapıyorum. İlmek doluyorum tığıma. beş kere ilmek dolayıp batış yapıp hepsinin içinden geçiriyorum. Köşe noktaya gelene kadar yine üç zincir çektim. Sihirli halkanın içine toplamda on iki adet ikili trabzan örmüştük. İkili trabzanın üzerlerine de toplamda on iki tane popcorn yapmamız gerekiyor. Köşeye geldim. Köşede beş adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Aralarda üçer adet çekiyoruz zincirimizi. Şimdi hemen yanındaki boşluğa batış yapıp bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi hemen ilmeğimi topluyorum ve bir kilit yapıyorum. Kilidin üzerine iki adet daha zincir çekiyorum. Toplamda kilitle birlikte üç adet oluyor. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi hepsini topluyorum. üç adet zincir çekiyorum. Kilitle birlikte üç adet. bir, iki, üç, dört ve beş. Son noktaya geldik. Hepsinin içinden topladım. Burada beş adet zincir çekiyorum. Son köşeyi oluşturmuş oluyoruz. üç, dört ve beş. Şimdi tığımı çıkartıyorum. Tığımı zincirin ilk tepedeki kilit yaptığımız zincirin noktasına arkadan ön tarafa doğru çengeli çıkartıyorum. Bakın buradan buraya arkadan öne doğru çengelimi aldım ve ilmeğimi arka tarafa geçirdim ve bir zincir çektim. Burada artık ipliğimi kesiyorum. Burada ipliğimi ilmeklerin arasından bu şekilde tığımı geçirerek ilmeklerimi gizliyorum. Şimdi köşe noktasındaki boşluktan değil, ara noktasındaki boşluktan tığımı geçiriyorum. Bakın ara noktasındaki bir halka yaptım, ilmek halkası. İlmeğimi ön tarafa aldım. Toplamda üç adet zincir çekiyorum. Arkadaki ipliğimi de tutarak zincirimi çektim. üç adet zincir çektim. Tığıma iplik doluyorum. Boşluğun içinden tığımı geçirip ikili trabzan örüyorum. İpliğimi de arkada örgünün içine katmış oluyorum ki gizlemek için. İkinci ikili trabzanım.
Toplamda üç adet ikili trabzan ördüm. Şimdi hiç zincir çekmeden yine tığıma iplik doluyorum. Hemen yanındaki boşluğa geliyorum. Bakın ipliğimi üstte tuttum ki içeride örülmüş olsun. iki ve üç. üç adet ikili trabzan örüyorum. Tekrardan hiç zincir çekmeden hemen karşıya geliyorum. Yine ipliğimi tığımın üstüne alıyorum ki içeride örülmüş olsun. Köşe noktasındayım. Burada bir, iki, üçüncü ikili trabzanımı örüyorum. Arada iki adet zincir çekiyorum. bir, iki adet zincir çektim. iki zincir. Şimdi yine tığıma ipliğimi doluyorum. Hemen aynı köşe noktasına üç adet ikili trabzan öreceğim. Birinciyi ördüm. Buradaki ipliğimi keseyim, artık yeterli olacaktır. Sökülme yapmaz. Şimdi ikinci trabzanım, üçüncü ikili trabzanım. Burada üçerli grup yaptım. Arada üç grup, üç grup, arada zincir çekmeden, yine arada zincir çekmeden köşe noktasına üç grup, ortada iki zincir, tekrar üç grup yaptım. Toplamda köşede altı adet ikili trabzan örmüş oldum. Arada üçün, üç grubun arasında iki zincir çekip. Şimdi hiç zincir çekmeden yine geldim. Burada üç grup yapıyorum. Bir noktaya üç grup ikili trabzan ördüm. Tekrardan hiç zincir çekmeden hemen yanındaki boşluğa üç grup ikili trabzan örüyorum. bir, iki ve üç. Köşeye geliyorum. Köşedeyim. bir üç grup örüyorum. bir, iki ve üç. Köşede iki zincir çekiyorum. bir ve iki. Yine aynı köşedeyim. Köşe boşluğuna yine üç adet bir grup yapıyorum. Toplamda köşede üç bir grup, iki zincir, tekrar üç bir grup olmak üzere toplamda köşede altı adet ikili trabzan örmüş oldum. Şimdi aradayım. üç bir grup, hiç zincir çekmeden ara boşluğa geldim. üç grup yaptım ikili trabzan olarak. Yine hiç zincir çekmeden yanındaki boşluğa geldim. üç grup yaptım. Köşeye geliyorum. Köşedeyim. bir, iki, üç. Arada iki zincir çekip tekrar üç grup yapıyorum.
Yine aralarda dolduruyorum üçer grup olarak. Araları dolduruyorum üçer grup olarak. iki ve üç. Şimdi köşeye geldim. Köşedeyim. Bitişimiz son köşemiz. bir, iki ve üç. Şimdi iki zincir ve bir, iki, köşedeyim. üç. Ve tığımı burada çıkartıyorum. Bakın üç zincir çekmiştik. Onun yanındaki boşluktan arkadan tığımı öne doğru geçiriyorum. Bakın buradan, bu noktadan tığımı geçirdim. Gördüğünüz gibi. Öndeki ipliğimi arkaya geçirdim. Bir zincir çekiyorum. İpliğimi kesiyorum. Kalan ipliğimi ilmeklerin arasına alıp gizliyorum. İlmek çıkartıyorum. İlmeklerin arasında ipliğimi gizliyorum. Evet, şimdi ekleme işlemine geçebilirim. Diğer motifimi de alıyorum ve el ütüsü yaptım ve bu şekilde çevirdim. Tersi birbirlerine denk gelecek. Yüz, düz tarafı da birbirlerine denk gelecek şekilde bu şekilde tutuyorum ve el ütüsü yaparak birbirlerine denk gelecek şekilde tutuyorum. Köşeleri birbirlerine denk getiriyorum. Köşe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmek halkası yapıyorum ve ilmek halkasını iç tarafıma, kendimden tarafa geçirdim. Bir zincir çektim. Burada ipliğimi de içeride örüyorum. Bakın burada. Şimdi ön taraftan ilmeğimi alıyorum. Bakın burada başak noktasının kanadı var. Zincir başak noktalarının kanatları var. Ön taraftan bir de karşı tarafa denk gelecek şekilde karşı taraftaki arka kanattan alıp bir kaydırma yapıyorum. Tekrardan dikkatlice bakın. Kendi tarafıma bakan ön kanattan, karşı tarafta da karşı tarafta arka kanattan alıp bir kaydırma yapıyorum.
Tekrardan ön kanattan alıyorum. Bakın zincir tepe noktalarının arka kanadından yine alıyorum. Ortadaki ilmekler birbirlerine denk geliyor ve ben dış taraftaki ilmeklerden almış oluyorum. Ön kanattan bakın bu şekilde, yani dış kanattan almış oluyorum. Ön kanattaki benden taraftaki ön kanattan, karşı taraftaki arka kanattan alıyorum. Yani dış kanatlardan alarak kaydırma yapıyorum. İlmek alıyorum. Bir, ön kanattan aldım. İkinci, arka kanattan bakın bu şekilde alıyorum. İkisinin içinden geçirip bir kaydırma yapıyorum. Ön kanattan alıyorum. Arka kanattan ikisinin içinden geçirip ilmeğimi bir kaydırma yapıyorum. Ön kanattan, arka kanattan. Zaten dikkatlice baktığınızda rahatlıkla yapabileceksiniz. Oldukça yakınlaştırdım ki rahat görün diye. Birleştirdiğimizde görünümümüz böyle. Yine devam ediyorum. Ön kanattan alıyorum. Arka kanattan alıyorum. Ve kaydırma yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna geldim. Sıra sonundayım. Burada köşe noktasındaki zincir var. İlk zincir kanadından, ön kanattan tığımı geçiriyorum. Sonra karşı tarafın arka kanadından geçiriyorum. Yine bir kaydırma yapıyorum. Ve burada boşluğa batış yaparak tığımın çengeline iplik alıyorum. Ve bir sık iğne yapıp artık ipliğimi kesiyorum. Evet, motifimizi birleştirdik. Kalan ipliklerimizi içeride gizliyoruz.
Yine ilmek çıkartarak gizli bir şekilde ipliklerimi gizliyorum. Hem motifimi sabitlemiş oluyorum, sökülmesini engellemiş oluyorum, hem de iplikleri gizlemiş oluyorum. Bu taraftan yaptım. Şimdi diğer taraftan da yapayım ki sağlam olsun. İki tane ilmek çıkartıyorum. İpliklerimi içeride gizlemiş oluyorum. Kalan iplikleri de makas yardımıyla kesiyorum. Evet, bu motifle birçok projeler yapabilirsiniz. Battaniyeler, yelekler, hırkalar, çantalar istediğiniz proje olarak kullanabilirsiniz. Evet, bir projenin daha sonuna geldik. Şimdi merak ediyorum. Siz bu motifi hangi renklerle kullanacaksınız ve niçin kullanacaksınız? Ben bu motifi iki gözlü telefon çantası olarak kullandım. Bir gözüne telefon, ön gözüne de gözlük konabiliyor. Telefon çantası tarifini isteyenler yorumlara yazabilir. Yeni projelerden haberdar olmak için abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Benimle birlikte ördüğünüz için teşekkür ederim. Bol bol örgülü, sağlık dolu günler olsun. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.